Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizlere bugün yine kum boncuklu iki sırada tamamlanan harika bir model çıkarttım. Gerçekten yapılışı da çok kolay, duruşu da çok kibar oldu. Sıralı bir model hanımlar. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açıp tümünü seçerseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. Yazmamla birebir aynı olan Altın Başak beş yüz elli dört numara lila bir ipimiz var hanımlar. İpime de çok az boncuk dizdim. Kum boncuk siyah kullandım. Siz istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. on iki dizi halinde ipe dizilmiş boncuklarımız, kum boncuklarımız var hanımlar. Gerçekten çok kullanışlı boncuklar diyebilirim. Tığım yirmi bir numara. Alt tığ battısını üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Gördüğünüz gibi çok kibar bir model oldu. Bu oyanın üst kısmında hanımlar fıstık oyasıyla daha önceden yapmıştım. Bu sefer kum boncukla denemek istedim. Gerçekten çok güzel oldu. Çok kibar oldu. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Modelimiz iki sırada tamamlanıyor. Hemen yapılışına da geçelim. İlk baştan başlayarak yapalım hanımlar. İlmeğimi yaptım. Bir zincir daha çekelim. Tığımı bir kez doluyorum. Herhangi bir tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört zincir, tığımı iki kez doluyorum. Hemen trabzanın tepesinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, trabzanın tepesinden kapattım. Yanına sık iğne ile devam ediyorum. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedinciyi yine trabzan tepesinden kapattım.
Buraya bir zincir, küçük bir örümcek yapıyorum. Hemen yarım santim boylarında hanımlar. Tığımı bir kez doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Buradaki örümceğimin boyu da iki tığ battısı boyunda yapmış oldum. Şimdi yine dört zincir, dört zincir, tığımı iki kez doluyorum. Trabzan tepesinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, trabzanın tepesinden kapattım. Yanına sık iğne ile devam ediyorum. üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne, yedinci de yine trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, yine küçük örümceğimi yapıyorum. Tığımı bir kez doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı iki kez doladım. Yine trabzan tepesinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, trabzan tepesinden kapattım. iki, üç, dört, beş, altı sıkı iğne, yedinci yine trabzan tepesinden kapattım. Buraya bir zincir, yine küçük boylarda örümceğimi yapıyorum. Tığımı bir kez doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Yine burada yaptığımız gibi devam ediyoruz hanımlar. Ben hemen üst kısmını göstermek istiyorum. Bu kadar yeterli zaten. Fazla vaktinizi almadan hemen ipimizi kırmadan üst kısmına da geçelim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip hemen tersini çeviriyorum. Tabi sizler ipinizi kopardıktan sonra, modelini tamamladıktan sonra ipinizi koparıp başlayabilirsiniz. Şimdi ilk baştan tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen burada altı zincir çekmiştim.
altı zincirimin hemen içinden girdim. Bir sık iğne ile burayı sabitledim ve buraya tek tek boncuklarımı boncuğumu sabitledim, yuvadan kapattım. Boncuğumu sabitledim, yuvadan kapattım. Boncuğumu sabitledim, yuvadan kapattım. üç oldu. Sabitledim, yuvadan kapattım. dört oldu. Tekrar boncuğumu aldım, sabitledim, yuvadan kapattım. beş. beş tane yaptıktan sonra beş zincir, üç, dört, beş zincir. Hemen buradaki örümceğimin iki kanadından aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine diğer hemen altı zincirlik yuvanın içine girdim. Şöyle kenara alıyorum. Boncuğumu sabitledim. Yuvadan kapattım. Boncuğumu sabitledim. Kapattım. Yine boncuğumu sabitledim. Yuvadan kapattım. üç oldu. dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine buradaki örümceğimin iki kanadından girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine buradaki yuvanın içine giriyorum. Bir sık iğne ile sabitledim. Yine buraya beş tane boncuğumu yerleştirip modelimizi bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Şöyle de göstereyim. Gerçekten çok kibar bir model oldu. Yapılışı da oldukça kolay. Hemen şöyle tekrar şöyle göstereyim. Rengi de çok güzel yakıştı gerçekten. Lilayla siyah. Çok kibar, çok zarif bir model oldu hanımlar. Gördüğünüz gibi yapılışı da oldukça kolay.
Çok zarif duruyor gerçekten. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Sonra içe gitti.